Merhaba, ben Sacide Demir, öğretmenim. Yenişehir'de yaşıyorum. Kadına yönelik şiddet toplumsal bir hastalıktır. Kadına yönelik şiddet insanlığa ihanettir. Kadına yönelik şiddeti durdurmak ve önlemek her kişi ve kuruluşun sorumluluğudur. Bu nedenle belediyemden yasayı uygulamasını, kadın sığınma evi ve danışma merkezi açmasını acilen talep ediyorum.
Merhabalar, Mersin'de yaşıyorum ve Mersinliyim, emekli bankacıyım. Her gün en az bir kadın öldürülüyor ve yüzlerce kadına da şiddet uygulanıyor. Belediyemizden acilen sığınma evi ve danışma merkezlerinin açılmasını talep ediyoruz.
Ben Mersin'de yaşıyorum. Kendimi güvende hissetmek istiyorum. Belediye sığınma evlerini ve danışma merkezi açmalarını istiyorum. Teşekkür ederim. Saygıyla.